Niğde ilinde tarım alanlarına ziyarette bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ömer Fethi Gürer, tarımla uğraşan her kesimin ortak sorununun girdi maliyetlerini oluşturduğunu belirtti. Milletvekili Gürer, üretim girdilerinin fiyatlarında yaşanan fahiş fiyat artışının çiftçilerin birçoğunu sınırlı üretim yapmaya zorladığını belirtti.
Nakliye karpuzu tarlada bıraktığı gibi lahanayı da tarlada bıraktı. Bölgede ne kadar lahana yetişiyor yalnızca Hüsniye köyünde?
Sayın Vekilim, sadece bu köyde kırmızı ve beyaz lahana toplamı 20 milyon adet. 20 milyon kök lahana var, kırmızı ve beyaz.
20 milyon adet lahana yetişiyor. Ama çiftçimiz şu anda lahana elinde kaldığı için satamıyor.
Satamıyor ve lahanalar artık tarlada çatlamaya başladı. Bir an önce bu işin satılması lazım, yoksa çiftçi ciddi bir zarara uğrayacak.
Geçtiğimiz yıl ne ekmiştiniz?
Ben lahana ekiyorum ağırlıklı olarak.
Bu yıl pancarı deneyim dediniz.
Evet, lahana pancarı deneyim dedim.
Evet.
Onun da fiyatı daha kesin de belli değil artık, bilmiyorum.
1100 lira civarında bir avans fiyatı var ama şu anki maliyeti o da kurtarmıyor.
Kurtarmaz sayın vekilim.
Geçen yıl 420 liradan çiftçiden şeker pancarını alan fabrikalar daha sonra küspesini 1100 liradan sattılar.
Evet. 1100 liraya sat.
Ayrıca şekerden de 5,5 lira olan şekeri 35 liraya kadar satıyorlar.
Evet.
Onlar kazanıyor, çiftçi bakıyor.
Çiftçi bu sene daha perişan olacak böyle olursa şimdi.
Görünen o diyorsunuz.
Aynen. Eğer 1500-1600 lira olsa belki biraz çiftçiyi korur.
Para kazanabilmeniz için en az bir 20 lira fasulyenin fiyat olması lazım.
Hah, evet, biz fazla bir şey istemiyor ki ya.
Ama bu durumda da işte fasulye 20 lira oldu mu rafta da 40 liraya geçiyor.
Bir de vekilim şöyle bir durum var bu sene. Ekim geçen seneye göre az yani. En az.
Geçen yıl rekordu bizimki, bu sene düştü diyorsun.
Bu sene ekim düştü.
Çünkü geçen sene 8 lira olunca çiftçi ekmedi, kurtarmadı.
Gübre alamadı. Baharın gübre alamadı vekilim. 12-13 liraya neyle gübre alacak?
Yani.
Yani ekim az.
Gübre alamayınca da fasulyeden uzaklaştı.
Bir de çeken arkadaşlarımızdan duyuyor. Ben daha çekmedim ürünümü. Yeni yoldurdum fakat yüreğim de azımış.
Az.
Bir de öyle diyor arkadaşlar.
Yerinde.
Ne olacak bu çiftçinin hali o zaman? Yani.
Doğru. Bir de
Ya biz fazla bir şey istemiyor vekilim. 20 lira, 21 lira.
aslında sen şunu da istiyorsun.
Yerinde dursun.
Keşke maliyetleri düşürsünler, sen bunu 5 liraya veresin.
Ha, aynen öyle. Ya evet, evet.
Yani elektrik, mazot, tohum, gübre, ilaç,
Evet. Vekilim şunun yolumunu bak, yolumunu geçen seneki şeye göre iki katı fazlasına yoldurduk. Yolum bak işçi.
işçilik de arttı.
Ha, işçilik arttı. Elbette onların da hakkı, işçinin de hakkı.
Siz hayvancılık yapıyorsunuz. Mutlu musunuz hayvancılıktan?
Vallahi mutlu değiliz. Bu şartlarda çok zor ayakta duruyoruz. Her şeyimiz çok maliyetli.
Sattığınız sütü karşılığında aldığınız yem sizin maliyeti karşılıyor mu?
Karşılığını alamıyoruz. Hayır, karşılamıyor, imkansız.
Sıkıntı yaratıyor.
Sütün kilosu 7 lira, yemin kilosu 7 lira vekilim şu anda.
Sıkıntılı, evet.
Yani öbür getirdiğimiz kaba yem hariç.
O andan
Yani kaba yemleri, şeyler hep.
kaba yemi kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Kaba yemi yetiştirmeye çalışıyoruz. Yemleri satın alıyoruz öbür sanayi yemlerini.
Kaçtan alıyorsunuz? Bir yıl önce ne kadardı?
Yonca balyasının tanesi 65-70 lira. Yani kilo 3 ile 3,5 arasında şu anda.
Şimdi
Şu anda.
Yemin kilosu 350 lira. Yani torbası.
evet.
O da 7 liraya falan geliyor.
Yani 300, 350 lira torba.
Yani yem fiyatlarındaki artış hayvancılığı zora sokuyor.
Çok yüksek.
Siz hayvan sayınızda düşme oldu mu?
Çok zor. Evet, ben geçen yıl 15 tane sağmalı ineğim vardı. Şeyleri ben düşürmeye başladım.